Vay ya, içeri girmiyor. Kaçakçı abiye.
Kardeşim karnı doyuracak.
Kaçakçı abi. Kaçakçı abi halleder şimdi, dur.
Vay. Tüh. O kadar sevinmiştik.
Şimdi hadi dumanlıyı kaldır. Dumanlıyı kaldırdım diyorum. Şu içeri al.
Hayvanda kanat yok ki.
Şu kapıyı aç sen, kümes yokum diyor ya. Kalktım uçuyor, onu aç.
İ İndi indi. Binaya indi.
Laf anlatıyorum anlamıyorsun. At kümesi içine diyorum aç.
Ya kaçakçı abi biz ne yedik abi? Bu hayvanda kanat manat kalmamış ya. Ha geldi. Geldi geldi. Geliyorlar. Geldiler. İn in in. Yapma çakmaklı, in aşağı. Hayda. Tura girme, tura girme, gel gel. Ha o da gitti. Geldi. Geldi. Fişek beklemeyin arkadaşlar, bu paçoz. <laughs>
Yemlik nerede abi? Gel abi.
Gel böyle şimdi bakalım kuş nasıl yakalanıyor. Gel. Gel böyle.
Geldim abi.
Gel böyle. Bakalım kuş nasıl yakalanıyor. Hasan Bey izliyorsunuz değil mi? Tamam.
Kaçakçı abi iş başında.
Behçet Bey buyurun.
Kaçakçı abi iş başında. Kuşumuz ne? Bu nasıl bir kuş ya? Nedir bu? Dönek kırığı mı? Filibe mi? Ne bu ya?
Ya yine sen yapın.
Ya git şu öteye git oğlum.
Pırıltı ver, pırıltı ver.
Yine sen yapın.
Geldi, geldi, geldi.
Kuşu doyurursak geleceği olmaz.
Ne yapıyorsun abi? Zekalı. Tam yine yanında.
Zaten kendi gidiyor, görmüyor musun abi? Ben hiçbir şey yapmadım, biliyorum.
Bu geldiği yerde kümeste başına bir şey gelmiş, o yüzden girmek istemiyor.
Girdi mi? Hadi kaçakçı abi, o sende. <laughs> Ne yaptın be abi? Sen ne yaptın be abi? Bak ya. <laughs>
İçeriden çıkmayı. Bunu öbür kümeste bir şey yapmışlar. O yüzden kümes sevmiyor.
Yok hayvan iyi kurtardı paçayı. Ciddi anlamda iyi kurtardı. Helal olsun. Akıllı hayvan. Ver pırıltıyı. Al. Aşağı. Kalk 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 pırıltı ver. Ver pırıltı. Bir daha.
Yok yok.
Bir daha. Ah işte gitti bu sefer çatıya. Sen ne yaptın be abi be?
Vay be. Yaşlanmış Kemal abi.
Ha, ne de olsa dedim kuş kümeste dedin değil mi? Kuş kafese girdi.
Yaşlandım ben. Bana be.
Aldanma saçımın hakkına dedin. <laughs> Ne oldu? Ben yaparım dedin. Vizyon var, misyon var, her şey var dedin. Hayvan hala orada yem arıyor ha. Bir pırıltı versen gelecek.
Allah'ım ya, benim kuşların canı çekti. Telleri yapışıyor.
Ya sen sikerim onu şimdi hakikaten.
Uğraşma ya.
Yok abi uğraşma, ne kilitlediniz beni Beçe.
Abi ne güzel kaçak yakalıyorduk ya.
<laughs> Bırak be.
Ama bak kuşlar uçacak, sen hala onu derdin.
Hadi daha biz de uçuracağız hadi.
Ben
Tamam daha erken ya. Bak geliyor geliyor. Aa geldi. Abi son bir hünerini göster abi ya.
Bu sefer ben yakalayayım bari ya.
şimdi siktirme beni. <laughs>
Ne yapayım ki abi?
Son bir hünerini göster abi şunun.
Sen burada var.
Ha, Filibe'ye benziyor ya. Hey! Şşt.
Allah vuracak.
<laughs>
Eyvah dedim ha.
Yemin ediyorum vuracak.
Vurma vurma abi.
Orospu çocuğu o kadar yemiyoruz. Aman kodum çocuğu.
Kaçak kuşa küfreden babanın oğlu olur. Bir de ben deneyebilir miyim?
Ama üstüne gitme, o zaten buraya giriyor. O bir de yoruldu şimdi.
Sabahtan beri kuşum ya. Taşıma girsin girsin bırak bırak.
Buraya inmedi mi?
Yok şuraya.
İstersen hepimiz çullanalım.
Çuvallanmaz ona göre.
Perişan etti bizi.
Bırak yesin yemesin yemesin. Bırak. İçeride yemesin.
Yanımıza yiyor zaten. Bekle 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 bekle. Aa bu var ya yemi yiyip yiyip duracak. Biz buna yem yedirmeyelim. Reşit abi. Bu kaçağı yakalamıyoruz. Biz yakalamıyoruz. İstediğimiz
Ya zaten yakalayamadınız.
Bunlar benden.
Ondan sonra ee, biz, biz yakalayamadık.
Bunlar benden daha aç diyor hayvanım.
Abi ne oldu size ya? Siz hakikaten paslanmışsınız abi ya.
Bu kuşu yakalamıyoruz abi.
Pas çekici.
Suyu.
Ah geldi gitti.
Taksi durağa gir orada bak şeyci var, dönekçi var senin. Onun yanına git.
Bu bizim yemimizi kaçacak. Tamam abi. Yem yeter mi?
Biz onun bunun kuşuna yem verecek.
Şimdi hiç karışma ya.
Turan abi bu sefer sen de ne istersen?
Ya ben denersem o kuş bizde.
<laughs>
Bırak kendi anlamı bana orada.
İspanyol rodeocular gibi hırkamı alıp giderim ben ona. Abi böyle açarım, hop atarım üstüne yakalarım.
Eski, sen, sen eski eskidendin değil mi?
Biz eskiden öyle yapıyorduk. İple kartonu bir çekerdik, hop içine girerdi.
Nasıl görsün yeter, içeride yem var.
Yok ya.
<laughs>
Sen git lan sen git hadi git.
Oraya yem atmış.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yiyecek kadar değil.
Bu ne ya? Bizi perişan etti ya.
Senin kümesteki yapışkanı koysak altına.
<laughs>
<laughs> Deşifre mi olduk? <laughs>
Deşifre oldun abi. Deşifre oldun. İçeride yem yok mu?
Hırkamı açıp geliyorum vallahi.
O zaman bekle, o girecek zaten.
İşte.
Sana da kapının arkasına, kapının arkasına.
<laughs>
Abi sana da kümeste akmam yani.
Bravo. Kaçakçı abi. Yine yine kaçakçı abi. <laughs> Şu, şu kuşu tut da bir bakalım bari.
Yazısını da buldu.
Yazısını da buldu.
Şimdi mevzu orada bak. Bunu yakalamak içeride.
Mevzu bende.
Kimi kilitleyeceğiz içeri?
Vallahi kaçakçı abiler gene yakaladı.
İşte bu ya. Hemen bağlayalım onu boynundan.
Neymiş abi kuş?
Kuş güzel bir tane. Fili de beyaz.
Filve değil mi?
Evet.
Bence
Evet. Kırma bir kuş da.
Paylaş da sahibi gelsin.
Ama güzel, sağlığı falan çok güzel.
Günahtır, biz sahipsizlere, biz sahipsizlerden
Sağlığı yerinde dişi mi? Erkek mi?
Dişi. Çok güzel bir dişi ama. Göğsü möğsü şey. Hayvan dışarıda da kalmamış. Kilosu milosu yerinde.
Değil mi? Hayırlısı olsun abi. At kümesi abi. Kaçak kaçakçı abi.
sahiplerin babası Hasan Bey.
Bir arkadaşa, eşe, dosta hediye ederiz abi sahibi çıkması.
<laughs>
At abi. Kaçakçı abi burada.
Kuşu da ben yakaladım ha.
Yine gömüyü buldun.
Gördüysen.
Kuşu da sen yakaladın. Emin misin? Bence hep beraber zorla yakaladık.
Bence hep ya bir el birliği yaptık.
<laughs>
Kapıyı kapatmak bize düştü.